Hoş bulduk diyelim.
Öncelikle.
Neler söylemek istersiniz filme dair?
Çok heyecanlıyım. Eski Yeşilçam filmlerini televizyonda şu anda bile izlesek <clears throat> zap yapamadan hani orada kalıp o huzurlu filmin içinden çıkmak istemeyiz. Bu filmde bence onlardan bir tanesi oldu. Ben öyle hissediyorum. Senaryosunu okuduğumda da çok heyecanlanmıştım. Şahan Bey'le çalışmak da benim için çok büyük mutluluk oldu. Tabii ki Meltemciğimle oynamak çok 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 güzeldi. Merakla bekliyoruz.
Müjde Ar'a ayrı bir başlık açmak istersek neler söylemek istersiniz?
Evet, yani benim için tabii ki de yani hayatta başıma gelebilecek en iyi şeylerden bir tanesi. Türk sinemasının en önemli kadın oyuncularından bir tanesine hayat vermiş oldum. Adile Naşit'in en yakın arkadaşlarından bir tanesi. Müjde Hanım'ı canlandırmak tabii ki yani benim için çok zor ve aynı zamanda çok titizlenerek davrandığım bir oyunculuk meselesiydi. Umarım başarmışımdır.
Set öncesi buluştuğunuzu biliyoruz ama özellikle bir uyarısı oldu mu size karşı?
Buluştuk. Evet, buluştuk. Hiçbir uyarısı olmadı. Aşırı tatlı. Biz çok güzel vakit geçirdik. Hatta o gün de tam deprem olmuştu. Ben hatta yani gitmesem mi falan diye aradım. O da dedi ki benim evim sağlam, gelebilirsin dedi. <laughs> Dedim tabii ki o zaman uçarak geliyorum. Yani çok güzeldi açıkçası. Ama şu an onunla konuştuğum her şeyi burada açıklayacak değilim herhalde. <laughs>
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ederim.